Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Arkadaşlar günaydın. ULKER 3. çeyrek sonuçları ile ilgili görüşlerimizi paylaşmak istiyorum. ULKER 1.2-1.1 milyar TL net kar açıkladı. Piyasa beklentisi 1 milyar TL'ydi onun üzerinde ama bizim net kar beklentimiz 1,5 milyarda onun altında geldi. Genel olarak operasyonel marjlarındaki iyileşme olumlu. Onu ifade edeyim ve cesaret verici. Finansman giderleri ve ertelenmiş vergi giderleri bir miktar karın bizim beklentimizin altında kalmasına sebep oldu. Ama ana omurga olumlu. İkinci çeyrekten sonra sıkıntı şuydu. Marjlar 14.6'ya kadar inmişti ilk çeyrekte 20'den. Şimdi yeniden 17.7'ye toparlandığını görüyoruz. Bu çok iyi bir rakam. Ve üçüncü çeyrek bizim beklentimiz <coughs> 16.5, piyasa beklentisi 15.9'du. Genel yine duruma bakarsak şirketin tam yıl öngörülerini falan sağlayacağını görüyoruz. Net borcunun azaldığını görüyoruz. İşletme sermayesinde iyileşme var. Ve şu anda 3.8 firma değeri FAVÖK'le işlem görüyor. %60 iskontosu var. Yani fiyat kazanç oranı da yine fiyat kazanç çarpanı da 5'ler 6'lar civarında ki bu da ciddi iskonto içeriyor. Şimdi piyasa açılışta negatif bir tepki verdi. Buna sebep açıkçası bilemiyorum ama bizim görüşümüz kesinlikle bunun bir fırsat olduğu yönünde. Buradan bir fırsat içerdiğini söyleyebilirim. %136'lık bir yukarı potansiyeli var şirkette ve buraların değerlendirilmesi gerekir ki %3 kadar geride açıldığını görüyorum. Bunu bir fırsat olarak değerlendirmesini açıkçası öneririz. Bugün saat 16'da bir analiz toplantısı var. Bu analiz toplantısında da yine 2025'in 4. çeyreğini ve ileri dönük beklentileri konuşuyor olacağız ama genel anlamda 4. çeyrek yüksek bir çeyrektir ve Ekim ayı da genelde iyi olabilen bir okul sezonuyla birlikte iyi olan bir dönemdir. O yüzden ısrarla hatırlatıyoruz ve en beğendiğimiz hisseler listesinde ULKER'i tutmaya devam ediyoruz diyorum. Teşekkür.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.